Fransız anılarına döneceğim ama askerlik anılarına ve o mektuba geçmek istiyorum. Unutamadığınız bir anınız var mıdır o döneme ilişkin? Eşinizle geçen aranızda mektuplaşmalar dahil ve askerlik dönemine ait.
Tabii herkesin anıları var, bizim de anılarımız var tabii. Sevdiğiniz birisinden mektup gelirse hoşlanırsınız. Hele hele nişanlınızdan bir mektup bekliyorsunuz. O mektup gecikirse kafanıza bir çengel olarak kalır. Neden gecikti mektup diye. Sonunda çünkü telefon da bu kadar yaygın değildi. Cep telefonu falan hiç yoktu. Dolayısıyla tek haberleşme aracı mektuptu. O mektupların şöyle bir güzel özelliği var. Bütün samimi duygularınızı karşı tarafa aktarıyorsunuz. Sevginizi, dostluğunuzu aktarıyorsunuz. O da aynı şekilde samimi duygularını aktarıyor. Tabii bir hasretlik dediğimiz bir kavram var tabii o süreç içinde. Bunu da yaşıyoruz. Sonuçta hepimiz insanız tabii.
Askerlik İzmir.
İzmir, Bornova'da askerlik yaptım. Kısa süre askerlik yaptım orada. 53. Er Eğitim Tugayı'nda uçak savar topçusu olarak askerlik yaptık. Üç arkadaş beraber gitmiştik. Teslim olmuştuk. Bize görev verilmişti. Şu gün gelin teslim olun diye. O gün gidip teslim olmuştuk. Her birimiz ayrı ayrı yerlere görevlendirildi. İşte ben uçak savar topçusu, bir başka arkadaşımız başka bir yerde ama eğitimden sonra tekrar bir araya buluşup sohbet edebiliyorduk. Askerlikte unutmadığım bir anım var.
Onu paylaşalım.
Bir gün akşam içtima, genç bir teğmen işte bize askerlikle ilgili düşüncelerini aktarıyor. Bir arkadaşımız çıktı şunu söyledi. Bu askerliğin mantığı yoktur dedi. Böyle şey olur mu dedi. Böyle bir itiraz yaptım. Genç teğmen unutamadığım bir yanıt verdi. Dedi ki askerliğin mantığı yoktur tabii dedi. Yani sizin düşündüğünüz anlamda askerliğin mantığı yoktur. Düşman tepede mitralyözü koyacak. Ben size yürü dediğim zaman siz yürüyeceksiniz. Ve siz yürüyorsunuz dedi. Askerlik budur dedi. Oysa oturup düşündüğünüz zaman ya ben yürürsem kurşun gelecek, ben işte yaralanacağım veya öleceğim, ben niye gideyim diye düşünürsünüz. Dolayısıyla askerliğin kendine özgü mantığı vardır. Sivil hayatla asla kıyaslanamaz bu. Kuralları budur. Bütün dünyada böyledir dedi ve siz bu kurallara uymak zorundasınız. Biz de tabii sonuçta askerliğimizi kısa süreli yaptık.
Değerlendirebilir miyiz? Yerel seçimler öncesinde mitinglere, meydanlara çıkmadan önce eski o özlenen tabloyu yeniden kazandırmak adına.
Tabii öyle olması lazım. Yani toplumu geren bir siyaset anlayışının ülkeye hayır getirmediğini hepimiz biliyoruz. Zarar getiriyor. Toplumu germemeliyiz. Farklı düşüncelerimiz elbette olacak.
Elbette ki birbirimizi eleştireceğiz. Bu gayet doğaldır zaten. İnsanlar düşünün, en çok nerede eleştiri konusu olurlar? Kendi evlerinde. Kendi evlerinde. Ama hiçbir zaman yani karı koca arasındaki ilişkilerde tartışma olur, eleştiri olur. Ama hiçbir zaman bu bir kan davasına dönüşmez. Dönüşmemelidir de zaten. Genel kural budur zaten. Sonuçta siz çocuğunuz var, çevreniz var, komşunuz var, akrabanız var. Yani o mutlu havayı, güzel havayı yakalamak ve sürdürmek zorundasınız. Siyaset de böyle bir şeydir. Siyaset bir uzlaşma kültürüdür. Demokrasi de bir uzlaşma kültürü üzerine inşa edilir. Düşüncelerimiz farklı olabilir ama bir ortak paydamız vardır. Nedir ortak paydamız? Vatanımızdır, bayrağımızdır, milletimizdir, toprağımızdır, insanımızdır. Bunlar bizim ortak paydalarımız. Bu ortak paydalar üzerinden bir siyaseti şekillendirmeliyiz. Yani gövdeyi güçlü tutmalıyız. Dallar farklı olabilir.
Gergin bir tartışma olduğunda, söylem olduğunda hem kendi içinize işte keşke bunu söylemeseydim dediğiniz oluyor mu veya üzüldüğünüz oluyor mu? Hani siyasi anlamda bir eleştiri geliyor ama bu keşke bunu söylemeseydi.
Oluyor tabii şimdi madem ki bayram için yapıyoruz bunu ve doğruları söyleyeceğiz. Tabii oluyor yani sonuçta biz de zaman zaman sert söylemlerde bulunuyoruz. Bundan kaçınmak gerekiyor. Her akşam başımı yastığa koyarken bir vicdan muhasebesi yaparım. Bunu yapmak zorundayım. Huzur içinde yatmak istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız. İnsanınıza saygı duyuyorsanız bunu yapmak zorundasınız.
Eski siyasette günümüzdeki siyaseti biraz kıyaslarsak bir siyasetçi, bir genel başkan olarak nasıl bir siyaseti özlüyorsunuz, istiyorsunuz, arzuluyorsunuz genel anlamda?
Cumhuriyet Gazetesi'nde unutmadığım bir fotoğraf vardı. İnönü ile Demirel'in el ele tutuşmaları ve siyasette bahar diyen böyle yanlış hatırlamıyorsam bir manşet vardı. Bu o dönem için bana göre çok önemli bir fotoğraftı. Biri ana muhalefet partisinin genel başkanı, öbürü başbakan ama ikisi el ele. Dolayısıyla ülkenin sorunlarını en azından konuşuyorlar ama bu birlikteliği gösterebiliyorlar. Geçmişte bu tür tabloları çok yaşadık. Günümüzde biraz daha sert bir siyaset anlayışı egemen ve bu topluma da yansıyor. Kahvedeki vatandaşa da yansıyor. Oysa siyasetçinin amacı ne? Vatandaşın huzur içinde yaşaması. Vatandaş huzur içinde yaşayacaksa bunun birinci koşulu siyasetçilerin yan yana geldiğinde en azından tokalaşmaları, en azından birbirlerine selam vermeleri, en azından gülümsemeleri. Biz bunu yapmıyoruz.